Okullar açıldı, çıkarın kalemi kağıdı, sınav yapacağım dedi. Yılmaz Özdil dehşet sorular sordu. TÜİK enflasyonu yüzde seksen iken ENAG enflasyonu yüzde yüz seksen bir olduğuna göre TÜİK işsizliği yüzde onsa gerçek işsizlik ne kadardır? A. Yok denecek kadar azdır. B. Eser miktardadır. C. Tek tüktür. D. Binde birdir. Şam'a namaz kılmaya gideceğiz derken Suriyeliler Ayasofya'da namaz kılıyorsa bir gece ansızın gelebiliriz dediğimizde Yunanistan nereyi alır? A. Avşa Adası'nı, B. Akdamar Adası'nı, C. Kuşadası'nı, D. Galatasaray Adası'nı. Faiz sebep, enflasyon netice olduğuna göre şemsiye sebep, yağmur netice teorisi kime aittir? A. Zuhurat Baba, B. Susuz Dede, C. Merkez Efendi, D. Lokman Hekim. A K P gençlik kollarına göre İstanbul'daki metrobüs kazasında binlerce yaralı, sayısı belli olmayacak kadar ölü olduğuna göre metrobüs kafa kafaya neyle çarpışmıştır? A. S dört yüz, B. Meteor, C. Titanic, D. Çernobil Santrali. Dünyanın herhangi ülkesinde ekonomi gözlerdeki ışıltıdır diyeni Ekonomi Bakanı, hayatım boyunca bir güvenlik makalesi bile okumadım diyeni İçişleri Bakanı yaparlar. A. Mordor, C. B. Narnia, C. Neverland, D. Alice Harikalar Diyarı. A K P mitingine katılacak olanlara iki yüz ellişer liralık market çeki verildiğine göre A K P'nin İzmir'deki dokuz Eylül konseri gibi bir kalabalık toplayabilmesi için kaç paralık market çeki vermesi gerekiyor? A. Migros'u komple versen bile zor. B. Bim'le Şok'u beraber verirsen belki. C. Tarım kredi marketleri imkansız. D. Market çeki yerine tiko para verilmeli. altı milyar dolarlık jelibon rezervini niye çıkaramıyoruz? A. Lozan Antlaşması'nın gizli maddeleri nedeniyle. B. Montreux Boğazlar Sözleşmesi gizlilik maddeleri nedeniyle. C. Mudanya Mütarekesi gizli müdahale maddeleri nedeniyle. D. Sivas Kongresi'nin gizli maddeleri nedeniyle. Hayatının mihenginin altı bin altı yüz altmış altı ayeti kerime üzerine kuran A K P milletvekillerinin eşi dört buçuk milyon euroluk yat alabildiğine göre askıda ekmek çıkma, sebze, boş baklava almak zorunda kalanlar kimlerdir? A. Hobbitler, B. Aborjinler, C. Tutsiler, D. Klingonlar.
İthal ineği ithal samanla beslerken, buğday ekmek için Venezuela'da tarla kiralayan, Afrika'nın borçlarını öderken elli milyon dolarımız yok diye tank fabrikasını Katar'a veren devlet adamı kimdir? A. Sezar, B. Şuppiluliuma, C. Tutankamon, D. İsmet İnönü. Değerli çocuklar, bu memlekette yaşayan yetişkinlerin çoğunluğu cevapları kabak gibi belli olan bu tür sınavlarda yirmi senedir doğru cevap vermeyi beceremediği için, yirmi senedir önüne konulan seçenekler arasında doğru tercihi işaretleyemediği için yirmi senedir topluca sınıfta kalıyoruz dedi. Hangi okulda okuduğunuz değil, hayatı nasıl okuduğunuz önemli. Yaşı, yaşınızı doldurup oy vereceğiniz günü iple çekiyoruz. Umudumuz sizlersiniz dedi Yılmaz Özdil.